Merhaba YouTube ailesi. Bugün hepimizin zaman zaman kendine sorduğu o zor soruyu masaya yatırıyoruz. Neden başaramadım? Bu soruyla yüzleşmek cesaret ister, biliyorum. Belki bir işe başladın, bir hedef koydun, bir hayalin peşinden gittin ama istediğin sonuca ulaşamadın. Belki de şu an kendini tam da bu noktada hissediyorsun. Ama sana şimdiden söyleyeyim. Bu video bir hayal kırıklığı konuşması değil. Tam aksine yeniden ayağa kalkmak, ders çıkarmak ve daha güçlü bir şekilde ilerlemek için bir yol haritası. Başarısızlık bir son değil, bir duraktır. Öncelikle şunu kabul edelim. Başarısızlık yolun sonu değil, sadece bir duraktır. Herkesin hayatında başarısız olduğu, tökezlediği anlar olur. Büyük liderlere, başarılı girişimcilere bakın. Onların da kariyerleri başarısızlıklarla dolu. Önemli olan bu durakta ne kadar kaldığın ve oradan ne öğrenerek çıktığın. Peki neden başaramadın? Gel bu sorunun altında yatan yaygın nedenlere ve çözümlere birlikte bakalım. 1. Hedef belirsizliği ve odak eksikliği. Çoğu zaman başarısızlık net bir hedefin olmamasından veya odağını kaybetmekten kaynaklanır. Bir geminin pusulası olmadan denize açılması gibidir. Nereye gideceğini bilmeyen bir gemi hiçbir limana varamaz. Hedeflerini ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili olarak belirle. Ne istediğini, neden istediğini ve ona ne zaman ulaşmak istediğini netleştir. Odağını dağıtan unsurları hayatından çıkar. 2. Yetersiz planlama ve hazırlık. Başarısızlığı planlamak planlamamak demektir diye boşuna dememişler. Bir şeye başlamadan önce yeterli araştırma yapmamak, olası riskleri öngörmemek veya bir yol haritası oluşturmamak en büyük engellerden biri olabilir. Bunun için detaylı bir eylem planı hazırla. Büyük hedeflerini küçük, yönetilebilir adımlara böl. Her adım için ne yapman gerektiğini, hangi kaynaklara ihtiyacın olduğunu belirle. Aksiyon almadan önce araştır, planla ve sonra hızla harekete geç. 3. Korku ve özgüven eksikliği. Başarısızlık korkusu bizi adım atmaktan alıkoyan en büyük düşmanlardan biridir. Ya yapamazsam, ya alay ederlerse, ya paramı kaybedersem gibi düşünceler potansiyelimizi gerçekleştirmemizi engeller. Özgüven eksikliği de bu korkuyu besler. Küçük adımlarla başla. Başarısızlığı öğrenme fırsatı olarak gör. Hatalarından ders çıkar ve ilerle. Kendine güvenmek için başarılarını küçümseme, onları kutla. Unutma, herkes bir yerden başlar ve kimse mükemmel değildir. İçindeki potansiyele inan. 4. Erteleme ve harekete geçmeme. Sonra yaparım, şimdi zor zaman değil, pazartesi başlarım. Erteleme, hayallerin mezarlığıdır. Bir şeyi ne kadar ertelersen başarma şansın o kadar azalır.
Çözüm mü? Hemen şimdi başla. Küçük de olsa ilk adımı at. 5 dakikalık bir başlangıç bile büyük fark yaratabilir. Ertelemenin ardındaki nedenleri anlamaya çalış ve onlarla yüzleş. Belki de mükemmelliyetçilik ya da korku seni engelliyordur. 5. Yanlış kaynaklar ve destek eksikliği. Neden başarısızlığının nedeni bu olabilir. Yani doğru bilgiye, doğru mentore veya doğru destek sistemine sahip olmamamız olabilir. Tek başına ilerlemeye çalışmak yolu uzatabilir ve zorlaştırabilir. Peki çözüm? Araştır, öğren ve doğru kişilerden yardım al. Kitaplar oku, online kurslara katıl. Seninle aynı yolda yürüyen veya bu yoldan geçmiş insanlarla bağlantı kur. Bir topluluğun parçası olmak sana inanılmaz destek sağlayacaktır. Ve pes etmek ve azim eksikliği. Belki de en önemlisi pes etmek. Başarı genellikle en azimli olanların kapısını çalar. İlk zorlukta pes edersen potansiyelini asla göremezsin. Evet sevgili dostlar, neden başaramadım sorusu aslında bir hediyedir. Çünkü bu soru seni düşünmeye, analiz etmeye ve gelişmeye zorlar. Her başarısızlık sana neyin işe yaramadığını gösteren değerli bir derstir. Bu dersleri alıp yoluna devam ettiğinde gerçek başarıya ulaşman kaçınılmazdır. Hayallerinden asla vazgeçme. İçindeki gücü keşfet. Bir düşüş her yükseğe sıçramak için bir fırsattır. Kendine inan, adımlar at ve en önemlisi pes etme. Bu video sana ilham verdiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Senin hikayeni duymak da beni çok mutlu eder. Yorumlara neden başaramadın sorusuna kendi cevabını ve bu durumdan nasıl çıktığını paylaşabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güçlü kal.